Bilinmeyen gelecekten haber, gizli ve esrarengiz meselelerin ortaya çıkması ve kadim bilgiler ışığında insanlara yol gösterme, kehanetler ve bu işi son derece fantastik bir yorumla geleceğe aktaran kahinler.
Sen kahin misin?
Hepimiz geçmişte yaşanan olayları, insanların nasıl bir yaşam sürdüklerini merak ediyoruz. Bununla ilgili yapılan birçok araştırmada şaşırtıcı sonuçlar elde edildi. Geçmişe yapılan yolculuk teknoloji sayesinde mümkün olabiliyor.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Fakat gelecek böyle değil. Bilim insanları bizi nasıl bir geleceğin beklediği hususunda bazı açıklamalar yapıyor. Güneşin yaklaşık beş bin yıl sonra sönecek olması araştırmacıları çeşitli yaşam arayışlarına yönlendiriyor. Bu noktada araştırmacılar uzayın çeşitli noktalarında yaşam bulmak uğruna canhıraş bir mücadele verirken asırlardır insanlığın sonuyla ilgili son derece çarpıcı açıklamalar da duyuyoruz. Kehanetler. Efendim dünya şöyle patlayacak, arılar yok olacak, uzaylılar dünyayı istila edecek, Deccal insanları yoldan çıkaracak derken ardı arkası kesilmeyen komplo teorileriyle insanlar karşı karşıya bırakılıyor. Peki nereden çıkıyor bu kehanetler? Bu fikirler insanların, hayvanların veya diğer varlıkların bazı davranışlarının gözlemlenmesi ve yorumlanması sonucu ortaya çıkabilir. Bunun yanında cansız maddelerle irtibat kurarak da bu düşüncelere erişilebiliyor. Mesela eski Roma'da kuşların uçuş şekli ve seslerinden anlam çıkarmak pek meşhur. Ayrıca Etrüskler'de, Mezopotamya'da ve Roma'da hayvanların iç organlarının ateşe atılmasıyla aldıkları şekillerden sonuç çıkarmak da yaygın bir kehanet üretme biçimi. İbranilerde ruh çağırarak ve ruhlarla konuşarak kehanet üretmek moda. Anlaşılan çok eskilerden beri insanların kalbinde gelecekten haber verme arzusu yanıp tutuşuyor. Sanıyorum bundan dolayı hemen hemen bütün eski medeniyetlerde kehanetler kol geziyor. Bu meselenin Yahudilikte yasaklanmasında toplumu çok meşgul eden bir alışkanlık olduğunu görüyoruz. Bu fantastik teorilerin sahipleri var elbette. Onlar da kahinler. İşte bu kahinler insanlığı asırlardır sona hazırlıyor. Fakat bir türlü kopmadı kıyamet. Gelelim içimizi karartan, yaşam enerjimizi kalbimizden söküp alan ve zamanla aralarına fütüristler, sözde ekonomist ve bilim insanlarının da katıldığı şu kahinlere ve tabii ki tutmayan kehanetlere. Kehanet denince akla ilk gelen isim Nostradamus, on altıncı yüzyılın başında Paris'te dünyaya gözlerini açıyor. Nostradamus zengin bir ailenin çocuğu ve tabii iyi bir eğitim alıyor. Büyük babası kahin olacağını anlamış olacak ki ona matematik, simya, klasik edebiyat, tarih, tıp, astroloji eğitimleri vermiş.
Bunun yanında eski Yunanca, Latince ve İbranice de öğretmiş. E bu kadar eğitimi kim alsa geleceği görür tabii. Şaka bir yana esas namı bin beş yüz kırk altı bin beş yüz kırk yedi yıllarında dünyayı kasıp kavuran veba salgınları sırasında hazırladığı özel tedavi yöntemleri ve ilaçlarından dolayıdır. İlk defa bin beş yüz elli yılında yazmış olduğu Yüzyıllar kitabında on iki dörtlükte yıl içinde yaşanacak büyük olayları öngörüyor. Bunun yanında bin beş yüz elli sekiz yılında Yüzyıllar adlı kitabı kaleme aldı ve işte burada kehanetlerini sembolik bir dille sıraladı. Bu kitapta geleceğe dair birçok beklentisini söyleyen Nostradamus'un bazı kehanetleri şöyle. Asya'da Orta Doğu kökenli bir Mehdi belirecekti ve sonrasında dünya iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında altın çağa girecekti. iki bin yirmi yılında atomik bir saldırı sonrasında Roma'da taş üstünde taş kalmayacaktı. Bu kehanetlerden henüz bir tık yok. Fakat halen gelmesi beklenen kehanetleri de var. Buna göre iki bin yetmiş altı yılında Avrupa, Asya ve Afrika ülkeleri arasında yirmi beş yıllık dördüncü Dünya Savaşı çıkacak ve savaş bitince yarı yarıya çöle dönmüş bir dünya kalacak. Aman Allah'ım. iki bin yüz altı yılındaysa dördüncü Dünya Savaşı bitince bin yıllık barış dönemi başlayacak ve bu düşünülmesi bile zor olan olağanüstü buluş ve gelişmeler ortaya çıkacak. İnsanlık böylece yüksek bir yaşam düzeyine ulaşacak. Umuyoruz ki Türkiye savaşa katılmaz ve bin yıllık barışa erişiriz. Ayrıca Nostradamus bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Deccal gelecek dediyse de henüz gelmedi. Bizi çok yakından ilgilendiren bir başka kıyamet senaryosu iki bin on iki yılında yaşandı. Mayalılar bir takvim yazmaya başlamış ve bu takvimi iki bin on iki yılında bitirmiş. Buna göre güya dünyanın sonu gelecekti. İşin ilginç tarafı dünya büyük felaketlerle çalkalanırken güzel şirincemize hiçbir şey olmayacaktı. Elbette beklenen kıyamet kopmadı. Fakat şirince esnafı ihya oldu. Elbette hemen bitmedi. Pablo Tagalogin isimli bir bilim adamı Julien takvimi takip edilecek olursa aslında şu an iki bin on iki yılı içindeyiz ve dünya bir hafta içinde yok olacak dedi. Buna göre kıyamet yirmi bir Haziran iki bin yirmide kopacaktı. Yine hüsran. Baba Vanga bin dokuz yüz on bir yılında Makedonya'da dünyaya geldi. Bir kasırga sonucu gözlerine kum taneleri kaçmasıyla kör oldu. Bulgar kahin Baba Vanga iki bin yirmide Putin ve Trump'a suikast gerçekleşecek demişti. Ancak bu kehanetler de tutmadı. Gerçi Trump koltuğu pek demokrat olan Biden'a bıraktı ama bir sonraki seçimler için kulislere devam ediyor. Yaşıyor yani. Putin'e gelince hiçbir yere gittiği yok. Yine kahinimiz iki bin yirmi birde dünyayı güçlü bir ejderhanın ele geçireceğini söylemiş. Game of Thrones dizisinin esin kaynağı olmuş olabilir bu kehanetiyle ama o kadar. Ha, kimileri Çin'in güçlenmesinin bu kehanetlerin gerçekleşmesine yormuş ama bir şeye inanmak isterseniz bahane bulmak kolay. Petrol üretiminde yaşanacak sıkıntılar nedeniyle trenlerin güneş ışığını kullanarak uçacağı kehanetinde de bulunmuş Baba Vanga. Güzel fikirmiş aslında. Yine kör kahine göre dünya beş bin yetmiş dokuz yılında yok olacak. Daha var yani. Çok dert etmeyin. Bunların yanı sıra bazı pek de meşhur olmayan kahinler de mevcut. Mesela ilahiyatçı Thomas David Talmage'ın bin sekiz yüz doksan üçte yaşam kalitesinin inanılmaz derecede artacağı ve yüz elli yıl yaşamanın sıradan bir hadiseye dönüşeceği söylentisi de tarihe geçmiş kehanetler arasında. Bir kehanet de bin dokuz yüz altmış altıdan iki binde makineler o kadar çok üretecek ki Amerika Birleşik Devletleri'nde herkes tek başına zengin olacağı fikri de Times dergisinde yayımlandı. bin sekiz yüz yetmiş yedi doğumlu Amerikalı Edgar Cayce'e göre bin dokuz yüz kırk yılında Çin güçlü bir demokrasiye sahip dindar bir Hristiyan ülkesi olacaktı. Rusya ise dindarların kıblesi haline gelecekti. Amerika'da siyah beyaz gerginliği çatışmalara neden olacak, yoksullar zenginlere karşı ayaklanacaktı. Mervyn Citron bin dokuz yüz seksen ikide ilerleyen yıllarda haftalık çalışma süresinin azalacağını ve hatta iki binde yirmi beş saat olacağını söylemiş. Arkadaşları uyarmış olmalı ki sonrasında otuz iki saat olarak güncellemiş kehanetini. Ama ne yazık ki olmayınca olmuyor. Bunun yanında belki binlerce kıyamet kehaneti daha boşa çıktı. Fakat ne kahinler bitti ne de kehanetler. Anlayacağımız dünya tahminlerle yürümüyor. İnsanlık olarak şunu unutmayalım. Ne ekersek onu biçeceğiz. Dolayısıyla geçmişten örnek alıp geleceğe bilim ve akıl doğrultusunda inşa etmek gerek. Sosyolog Daniel Bell'in dediği gibi gelecek erişemeyeceğimiz kadar uzakta değil. Gelecek şimdi başlar. Bütün mesele anı yaşamak.